Hoş geldiniz. Bugün bizim oralarda çok meşhur olan, ekmek yaparken özellikle daha çok yaptığımız meşhur domatesli çöreğimizi yapacağız. Evet, önce hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Ben sadece su ve unla yoğuruyorum. Hamura genellikle tuz katmıyorum. Böyle öncelikle bir tahta kaşıkla kulak memesi kıvamında normal bir hamur yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşak, kolaylıkla açılabilecek bir hamur elde ettik. Hamurumuzu bezelere alıyoruz. Mandalina büyüklüğünde bir beze. Tavanıza göre tabii ki siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tavanız küçükse daha küçük alırsınız. Benim 32 santimlik bir tavam vardı. Ona göre aldım. Bezeleri böyle yassılarsanız açmanız kolay olur. Üzerini örtüp şimdi içini hazırlayacağız. Ben içini bu gördüğünüz el robotuyla hazırladım. Bir kase, bir çorba kasesiyle dolu bir de domatesimiz var. Bir çay tabağı soğan, kuru soğan, yeşil soğan da olabilir. Bir çay tabağı da biber. Yarım çay bardağı da sıvı yağımızı ekliyoruz. 2 çay kaşığı tuzumuz var. Ve reyhanımız var. Olmazsa olmazımız bizim domatesli çöreğimizin meşhur lezzeti reyhanımız var. Mor reyhan değil, bu bizim buralarda yeşil reyhan olur. Ve çöreklerde, yemeklerde muhteşem bir lezzeti olur. Böyle tohumlarını da katıyoruz, yaprağını da doğruyoruz. Ve bir yemek kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Ve bunları bir güzel karıştırıyoruz. Diğer mutfak robotlarıyla da karıştırılabilir fakat bu robotta çok fazla ezilmiyor. Tane tane kalıyor, daha güzel oluyor. Diğer robotlar biraz macun gibi çok çekiyorlar. O yüzden ben bu robotu tercih ediyorum bu çöreği yaparken. Ve şimdi bezelerimizi alttakileri üste getirip ilk bezeden başlayarak açmaya başlıyoruz. Dinlendi biraz. Tavanın büyüklüğünde açıyoruz. Çok fazla ince değil, çok fazla kalın değil. Çünkü sulu bir harç konacak içine.
Bütün bezeler bitene kadar açıyoruz. Üst üste. Kenarda bekletiyoruz. Evet, kenara aldık. Diğer bezeleri de açıyoruz. Bizim buralarda ekmek yaparken özellikle hazırladığımız bir içtir. Bolca hazırlarız. Ve ekmek yapıp evine gidenler giderken ikişer üçer evindeki insanların sayısınca alırlar götürürler. Çok güzel olur. Tabii saçta pişen çörek daha bir güzel olur. İnşallah bir gün öyle bir çekim de yaparım. Evet, bezelerimiz bitti. Şimdi yine bezede yaptığımız gibi ters çevirip en alttaki ilk yaptığımız çörekten başlıyoruz. İçimizi de şöyle bir çevirip kendi içinde. Her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Bir lahmacun gibi ama lahmacundan daha lezzetli diyebilirim. Bu ölçüler tam oldu yapmak isteyenler için. Bence hemen deneyin. Her evde olan malzemeler. Mutlaka inşallah reyhanı da bulursunuz. Bu reyhanla çünkü çok güzel oluyor. O damağınızdaki lezzeti ancak bu reyhanla alabilirsiniz. Evet, şimdi öbür çöreğimizi açtığımız bezemizi üstüne örtüyoruz. İsterseniz malzemeyi yarısına koyup ikiye katlayabilirsiniz. Fakat ben böyle pişirme yöntemini daha çok seviyorum. Öbür türlü katladığınız yerin alt tarafı pişmeyebiliyor. Böyle yaptığınızda her tarafı pişiyor. O yüzden bunu tercih ediyorum ben. Evet, ocağımızı aldık, pişiriyoruz. Çiçekleri kızarana kadar çevire çevire pişirip tabağımıza alıyoruz. Evet, ben bir kere daha yapımını göstermek istiyorum. Yine her yaptığımızda iç harcı karıştırıyoruz ki çünkü sulanıyor domates tuzla birleştiği için. Bu çöreği kışın yaptığımız konservelerle de yapabiliriz. Aynı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz kışın domateslerin rengi biraz olmaz. O zaman az bir şey salça katarak kırmızılığını elde edebilirsiniz.
Ama reyhanı mutlaka katın. Çok güzel bir lezzet veriyor. Evet, her tarafına yaydık yine aynı şekilde. Üzerini kapatıyoruz. Ve pişmeye gönderiyoruz. İyice bastırıyoruz kenarlarını ki açılmasın. Evet, pişirdikten sonra ben böyle dörde kesiyorum. Bir pizza gibi. Pideyi de böyle yapıyorum. Pide videom var, izlerseniz. Pide tarifim de çok güzeldir, tamdır. Tam ölçüdür. Evet. Gördüğünüz gibi hem lahmacun hem pide, ikisinin ortası bir çörek oluyor. Lezzetini anlatamam. Bu çöreği deneyip yorumlarınızı yazarsanız, like edip bir de sosyal medya hesaplarınızda paylaşır, abone olursanız çok sevinirim. Zaten tadını aldığınız zaman eminim abone olacaksınız yeni lezzetler için. Hayırlı günler.